Herkese merhabalar. Market indirimleri Son Dakika kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız indirim şölenine başlıyoruz. İlk sırada tavuk ürünleriyle başlıyoruz. E R P taze eko tabak baget yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Hemen yanında E R P taze tabak baget de yine yüz doksan dokuz lira doksan kuruş fiyatıyla rafta. Kahvaltıların vazgeçilmezi Namet hindi füme yedi yirmi dört yirmi beş lira doksan kuruş. Deniz ürünlerini sevenler için Kuzuoğlu vakumlu somon dilim fileto iki yüz altmış beş lira. Tavuk indirimleri devam ediyor. Bey piliç büyük tabak baget, Bak piliç büyük tabak baget ve Şen piliç büyük tabak baget ürünlerinin her biri yüz doksan dokuz lira doksan kuruştan satışta. Şarküteri reyonuna geçelim. Tarım Kredi dana pastırma iki yüz kırk beş lira. Tarım Kredi fermente dana kangal sucuk ise yüz yetmiş beş lira. Pratik lezzet arayanlara Maret donuk soslu dana döner yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Banvit piliç baget yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Balık ye somon fileto iki yüz altmış beş lira. Pizza severler için Doktor Oetker Pizza Speciale yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Sağlık deposu Zel donuk ilikli kemik suyu altmış beş lira. Pidemiz kıymalı pide pakette üç adet var, fiyatı yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Son olarak bu reyonda Keskinoğlu baget kilogram fiyatı yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Temizlik ve kişisel bakım reyonuna geçiyoruz. Mabel Marseille duş jeli, şakayık kokulu, şeftali kokulu ve serinlik etkili çeşitlerinin her biri altmış beş lira doksan kuruş. Aquabor toz deterjan beyazlar için yüz elli dört lira doksan kuruş. Aynı ürünün renkliler için olanı da yine yüz elli dört lira doksan kuruş. Giysilerinizin dostu Perwoll siyah sıvı deterjan yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Perwoll renkli de aynı fiyattan yüz doksan dokuz lira doksan kuruştan satışta. Yumoş ekstra yumuşatıcı çeşitleri yüz altmış dokuz lira doksan kuruş. Pratik temizlik için Sleepy yüzey temizlik havlusu Orkide Bahçesi yetmiş beş lira. Mister Oxy Maxima bulaşık deterjanı limonlu ve okyanus kokulu seçenekleriyle adet fiyatı kırk dört lira doksan kuruş. Clear şampuan çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu klasik paket yetmiş beş lira. Bulaşık makineniz için Finish parlatıcı altmış beş lira. Finish makine temizleyici de yine altmış beş lira. Ofis ihtiyaçları için All Copy A dört fotokopi kağıdı yüz doksan dokuz lira doksan kuruş.
Selpak Ekstra üç katlı tuvalet kağıdı ise yüz otuz dokuz lira. Son olarak süt ve kahvaltılık reyonundayız. Sütaş kaşar peyniri iki yüz on beş lira. Tarım Kredi inek sütünden eski kaşar peyniri yüz kırk dokuz lira. Tarım Kredi olgunlaştırılmış koyun ve inek beyaz peyniri iki yüz on dokuz lira. Tarım Kredi tam yağlı taze beyaz peynir yüz doksan beş lira. Tarım Kredi tam yağlı doğal yoğurt altmış dokuz lira elli kuruş. Tarım Kredi labne otuz yedi lira doksan kuruş. Tarım Kredi süzme peynir yüz kırk dokuz lira. T K S yarım yağlı yoğurt seksen dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi meyveli yoğurt çeşitleri kırk bir lira elli kuruş. Ve son ürünümüz tek süt üçlü yöresel peynir tabağı seksen dokuz lira doksan kuruş. Bugünkü indirim bültenimizin sonuna geldik. Marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda belirtin, sesinizi duyuralım. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.